Ya şimdi dostum, ben zaten zenginim. Ben sadece baba parası kullanıyorum. <laughs> Yani siz tam bir fakirsiniz dostum. Kelleye iyi gelen bir ilaç buldum bak şimdi. Şunla şunu karıştıracağım. Bir dakika bu. Ha, bunları karıştırınca kelleye geliyor. Vallahi bak. İnsanların kendi saçı varken neden peruk kullansınlar? Senin var mı lan salak? Ben sana bedava vereceğim. Mükemmel oldunuz hanımefendi. Ne hanımefendi amına koyayım ya. Bak benim saçlarım böyle, ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Bırak beni, bırak. İnsanlardan hayır duası toplayacağım. Onun hayalleri gerçekleştirerek. Böyle mi? Adam hıyar olmuş. Ben küçükken peri olmak isterdim. Ay ne güzel anlamlar. Ne güzel. Marinette lan. Ben küçükken kek olmak isterdim. What the fuck is going? Sayın bilmem ne bilmem ne. Bu size dünyadaki tek kelini siz olmadan nasıl yapmaya yardımcı olacak.